Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Açıklama kısmında iki kanalda linki var. İki kanal ortak paylaşım yapıyoruz. Üçüncü kanalda yakında 1.200.000 spor kanalı olarak eklenecek Hey Canlı Tahminleri. Kanallara abone olun, beğeni atın arkadaşlar, destek olun. Topluluk bölümünü de o beğeni atabilirsiniz. Açıklama kısmında okuyabilirsiniz arkadaşlar detaylı olarak. Şimdi kanala yeni gelenler kanalla alakalı hiçbir şey bilmiyor. Geçmiş videolarda kazanmış videolar, yani ekranda zaten kazandı diyen tutarları yazan ve tutarları yazmayan kazandı diyenleri baksınlar ve bir önceki paylaşımdan da gerçekliğini kontrol etsinler. Zaten o kadar kazancı şu anda hiçbir şekilde hiçbir yerde kazanma, kazandırma ihtimali yok. Şunu önce iyi anlamanız gerekiyor. Ben her seferinde söylüyorum, kazanç sistemlerinin her maçı kazanmasına gerek yok. Yani bazı şöyle bütün maçlar kazansın işte para kazanayım, böyle bir şey yok. Kazanç sistemlerin özelliği arkadaşlar, belirli sayıdaki maçı birbirine kombine ederken, yani oradaki işte 8 tane maçımız var, yine ekranda görüyorsunuz, birazdan söyleyeceğim. Mesela en az 5 tane bile tutsa kazanç sağlıyorsunuz. Eğer 4 tanesi bile tutsa, 4 taneden 2-2 farklı yerlerdeyse kombinasyon, düz yerde değilse 2'den mesela bir tane oradan kombine gelmiş oluyor. Bir tane oradan geliyor. Diğer ikilerden de gelmiş oluyor. Yani yine 4 tane kupon tutmuş oluyor. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir tane de aynı şekilde dörtlü kombinasyon tutmuş oluyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bazı kişiler maçların hepsinin gelmesini bekliyor. Kazanç sistemlerinde öyle bir şey yok. Yani her seferinde bunu sizlere söylüyorum. Daha işte görüyorsunuz, rekor kazanç yine sağladık. Son 4 günü içinde yine 400 bin üzeri kazanç sağladık. Hiçbir şekilde hiçbir yerde bu kadar kazanç sağlayamazsınız. Ben zaten şunu söylüyorum. Küçük beklentileri olan var. İşte ben işte 10 bin lirayla şunu yapayım, 5 bin lirayla bunu yapayım, 50 bin lirayla şunu yapayım. Arkadaşlar bakın, şunu önce anlamanız gerekiyor. Şimdi kazanç sistemlerinde biliyorsunuz ki en düşük kale tahmininden en yüksek çılgın orana kadar bir seviye var. Bu seviyelerde yüzdesel olarak her seferinde aynı şekilde yüzdesel olarak başarısını da temsil ediyor. Şimdi bu sırada da zaten yeni üyelikler de başlayacak yakında.
Şimdi bu sıraya göre de zaten kazanç sistemlerinde bir özelliği var. Yani bir şeyler yapmak istiyorsanız ben her seferinde söylüyorum. Önemli olan yüksek kazanç ve yani bunu nasıl söyleyeyim? 5.000, 10.000, 50.000, 100.000 arkadaşlar. Yani bunlar kazanç değil. Şimdi bazı kişiler de diyor ki işte hocam nasıl değil? 50.000 lira nasıl kazanç değil? İşte 100.000 lira nasıl kazanç değil? Şimdi ben şunu anlatmaya çalışıyorum burada. Her seferinde de tekrar ediyorum. Şimdi 50.000, 100.000 bir şey değil derken şunu izah etmek istiyorum. Kazandığınız rakam ne kadar yüksek olursa, atıyorum 50.000 kazandınız. O hafta 5 tane 50.000 kazandınız, 250.000 yapar. 100.000 kazandınız, 500.000 yapar. Mesela siz bunu çalışarak kazanma ihtimaliniz var mı? Yok. Çılgın oranda ömrünüzün sonuna kadar her seferinde söylüyorum, çalışarak kazanabilir misiniz? Hani bazı arkadaşlar diyor hocam işte bir tanesi mesela yazmıştı biliyorsunuz ki daha önceden. Ben 5. üyelikte işte 2 milyon lira kazandım ama işte 5 üyelikte işte 1 milyona yakın benim şeyim oldu. Zararım oldu diye. Şimdi 1 milyon nasıl senin zararın oluyor? Öncelikle zaten üyelik vesaire senin oynadığın rakam zaten 20 TL ile 100 TL arası bir rakam. Yani hadi diyelim ki senin 1 milyon liralık oynadın diyelim. Ne yaptığını bilmiyorum. Çünkü bazıları ne yapıyor? Diyoruz ki 20 TL ile 100 TL arası oynayın. Bazıları ne yapıyor? İşte onları oynadıktan sonra da tabii bu akıllı bir şey, yani yanlış bir şey de değil. Ben ona bir şey söylemiyorum. İçinden seçiyor farklı farklı maçlarla. Tekrardan işte 100 TL, 1000 TL, 500 TL devamlı bunları oynuyor. Oynadığı zaman da denk gelmemişti. Bir dahaki zamanda denk geldi. Şimdi bunu yaparken de zaten ortalama işte 2500 TL'den günlük en az kupon var diyelim. 100 TL'den diyelim 2500. Yani ortalama yani 10-15 bin lira haftalık bir oyun var. Şimdi şu var. Mesela aynı parayı zaten oynamıyorsunuz. Çünkü bir kere kazanç sağladığı zaman o parayla zaten devam ediyorsunuz. Bazıları diyor ki işte bu kadar süre 5000, 10.000, 5000, 10.000. Zaten öyle bir şey yok. Kazanç sağlaması önemli. Kazanç sağladıktan sonra mesela son 3 haftada çok büyük çılgın oranda rekorlar kırıldı. Çok pardon. Yani şunu her seferinde söylüyorum. Önemli olan yüksek kazançtır arkadaşlar. Bunu sizlere çok söylüyorum. Bu kadar kazanan zaten kazandıran zaten hiçbir şekilde hiçbir yerde yok. Yani 2 oran, 3 oran, 5 oran kazandıkları zaman reklam yapan şeyler var. Siteler var. Yani ben bunu samimiyetimle söylüyorum. Zaten bütün kazanç sistemlerini size kanıtladık.
Önemli olan yüksek kazançtır. Yani sizin yüksek kazanç sağlamanız gerekiyor ki yani ileriye dönük bir hayal kurun, bir şey yapın. Mesela en son bir bayan geldi, üye oldu. Çılgın orana işte biliyorsunuz ki çılgın oran haftalık 25.000 TL katlama üyeliğinde ek ona veriyoruz. İşte çılgın oranın seviye birine neden 3 ay gibi bir süre var. Tabii ki bilmiyor kendisi de. Ben kendisine zaten bunu açıkladım. Sizler de zaten bilmeyenler de. Çılgın oranla seviye 1'de çok büyük sıkıntı yaşadık. Çünkü ne kadar çok kazanç sağlandı o kadar herkes kayboldu. Çünkü kazançlar çok yüksek. Hani bir yandan hak veriyorum, bir yandan hak vermiyorum. Bu şekilde üyeyi kaybediyorsunuz. Yani ona da artık yarı yarıya çılgın oranın seviye 1 ile seviye 2'sini karıştırmaya karar verdim. Bu şekilde de sadece çılgın oranın yarısını 2'ye aktarmış olduk. Yani 2'den 1'e geçen bir şey olmadı. Sadece çılgın oranın kendi kuponları oluyor. Onun bir kısmını da seviye 2'ye attım. Bu şekilde kendisi şu anda aylık mesela üyelik aldı çılgın oranda. İlk 2 haftada işte biliyorsunuz ki bize nasıl geliyorlar? İşte benim diyorlar işte 100.000 bütçem var, bu kadar kasa olması lazım. Bu kadara ihtiyacım var. İşte 150.000 liram var. İşte bu kadar yapmam gerekiyor. 300.000 liram var. Bu kadar yapmam gerekiyor. Yani küçük rakamlarla zaten arkadaşlar hiçbir yere varamazsınız. Bunu sizlere söylüyorum. Ufak ufak devam ederim derseniz, yani ufak ufak devam ettiğinizde bunu ben aylık olarak öneriyorum. Her seferinde de bunu size söylüyorum. İlk haftalık aldınız mesela, ondan sonra aylık alıp rahat bir şekilde devam etmeniz sizler için daha iyi. Şimdi arkadaşlar ekranda 8 tane tahminimiz var. Toplamda 8 tane tahmin. Olasılık kombinasyon kazanç sistemidir. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi nedir? Belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Toplamda 8 tane tahmin var. Bu 8 tane tahmini 2 sabit bir farklı, yani 2 tane seçtiniz. İstediğiniz yerden seçebilirsiniz. İster yukarıdan ister aşağıdan, ister tek çift yöntemi 1 3 5 7 2 4 6 8 gibi. İstediğinizi seçip her ikiyi de kullanıyorsunuz. 2 tane seçtiniz, bir tane farklı oluyor. 2 tane seçtiniz, bir tane farklı oluyor. Bu şekilde üçlü kombinasyon. Dörtlüde de 3 sabit bir farklı, son olarak beşlide de 4 sabit bir farklı olarak. Dörtlü kombinasyon zaten biliyorsunuz 3 sabit, bütün üçleri kullanıyorsunuz. Beşli kombinasyonu dörtlü dörtlü farklı farklı, iki oradan iki farklı yerden gibi bir tane yine tek bir tane farklı oluyor. Özelliği bu şekilde.
Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki canlı olarak ilk yarı işte o 29. dakikada özellikle tek maçları seçtim size. Bir tane üstteki Katar maçı hariç tamamı tek maç. Özellikle seçtim ki 2-2'de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki dün de zaten 2-2 yaptık. Aynı şekilde ikili, üçlü, dörtlü olarak rekor kazanç sağlandı. Bunu da aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben tavsiyem üçlü, dörtlü de yapabilirsiniz. Ama riske girmek istemezseniz 2-2 de aynı şekilde yapabilirsiniz. Canlıda da 29'da arkadaşlar dakika 29'a baktınız 0-0 bir gol alabilirsiniz. Baktınız 0-0 ilk yarı bitti. Ona da ikinci yarıya 1.5 üst oynayabilirsiniz canlı olarak. Bu da ekstra sizlere kazanç oluşturmuş olacak. Toplamda 8 tane tahminimiz var arkadaşlar. Tahminleri hiç anlatım yapmadan biliyorsunuz ki direkt okuyorum. Tahminler arkadaşlar üstteki maçtan aşağıya doğru okuyorum. İlk maç Katar maçı zaten karşılıklı gol var. İkinci maç 2.5 üst. Üçüncü maç karşılıklı gol var. Dördüncü maç karşılıklı gol var. Beşinci maç karşılıklı gol var. Altıncı maç Beşiktaş Bakü arkadaşlar. Beşiktaş maçı. O maç 2.5 alt. Şimdi riskli gibi gözüktü bana ama olacağı da <laughs> yani o en fazla bir gol bekliyorum. Beşiktaş'ın 1-0 gibi bir kazanıp ayrılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buna uyarsınız uymazsınız bunu bilmiyorum. Bir şey de söylemek istemiyorum. 2.5 alt tavsiye ediyorum ve 1-0 skor bekliyorum Beşiktaş'tan. Nasıl değerlendirmek isterseniz. Adana Demir karşılaşması karşılıklı gol var arkadaşlar. Bir sonraki 7. tahmin. Son olarak da Fenerbahçe karşılaşması. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi de yani nasıl söyleyeyim 2-3 gol son maç 2-3 gol olarak. Şimdi o maçta da ben yine bir şeyler fark ettim. Biliyorsunuz ki yeni sistemde inşallah pazartesi ilk tahminleri paylaşmayı düşünüyorum. Fenerbahçe'de şöyle toplamda bir değişik bir sistemi var. O sistemde baktım bu sefer. Bu tabii ki biliyorsunuz ki arkadaşlar matematiksel bir sistem. Hiçbir veriye bir şeye bağlı değil. Sistemin özelliği bu. Arkadaşlar maksimum yani 2-0 2-1 gibi bir seçim çıktı. Fenerbahçe'de de bu şekilde çıktı. Bunu da ekstra olarak değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Toplamda 8 tane tahminimiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki kale tahmini günlük tek maç ve haftalık 4000 TL'ydi. Onu biz 2 maça çıkardık. Onu da şimdi pazartesi itibariyle onda da farklı tahminler başlıyor. Aynı şekilde sistemler değişiyor biliyorsunuz ki. Onu 2 maça çıkardık ve haftalık başlangıç fiyatını 2500'e indirdim sizler için.
En düşük üyeliktir. Ona göre yavaş yavaş devam etmek isterseniz her gün kazanmasına zaten gerek yok. Haftada minimum 4 kere kazanç sağladığı zaman yeteri kadar kazanç sağlamış oluyorsunuz. Çok pardon. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki katlama üyeliğimiz var. Katlama üyeliğimizde günlük işte 2 veya 4 seçim gönderiliyor. Zaten sizlerle de paylaşıyorum devamlı. 2-4 seçimi kazananı ertesi gün oynuyorsunuz. İster 250, ister 500, ister 1000 TL'den nasıl isterseniz. O şekilde haftalık 5000 TL o da arkadaşlar. O da kampanyalı olarak. Aynı şekilde yine kampanyalı 2 kupon üyeliğimiz var. 2 kupon üyeliğimizde ikisi bazen aynı oluyor. Bazıları farklı, bazen farklı oluyor. İlk yarı 1.5 üstlerin işte 2.5 üstü oluyor. Karşılıklı gol varı oluyor. Bu şekilde son zamanlarda zaten bunu söyledim. Yine aynı şekilde pazartesi tamamı değişiyor. Yani maçların seçimleri değişiyor arkadaşlar. Daha yüksek, daha iyi olacak. O da aynı şekilde 2 kupon üyeliği de kampanyalı 5000 TL. O da son hafta arkadaşlar. Yine bu kadar tahminleri biliyorsunuz ki bu rakamlara vermiyorum biliyorsunuz ki. Yine kampanya olarak açtım. Yararlanın, daha sonra bunu beklemeyin. Yine de bunu sizlere söylüyorum. Şimdi biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. Onda da kampanya yaptım. Onu da haftalık 10.000 TL'den yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki olasılık kombinasyonu seviye 2'sini sizle zaten paylaşıyorum. Onu seviye 2'ye yeni çıkardım. Onun bir de seviye 1'i var. O da yüksek oranlı olasılık kombinasyon. O da haftalık 25.000 TL yaptım. Aynı şekilde zaten sizlere de paylaşıyorum. Daha dün olasılıkta biliyorsunuz ki 300.000'e yakın kazanç sağlandı. Seviye 2'de. Onda da büyük güzel kazançlar sağlanıyordu. O da arkadaşlar hazır kupon kaydediyoruz. Otomatik gece sabah işte gece 12 ile sabah 6 arası otomatik aynı anda herkese gönderiyoruz. Sadece tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok. Tamamen tavsiye miktarı 1000 TL. Tabii ki her gün 1000 TL oynamanıza gerek yok. Ona göre de zaten yönlendirme yapıyoruz. Bu kadar oynayın tavsiye ediyoruz diye. Yüksek çıktığı zaman da 1000 TL'den oynayın diyoruz. Zaten kazanç sağladıkça devam ediyorsunuz arkadaşlar. Her gün aynı rakamları oynamıyorsunuz. Son olarak arkadaşlar çılgın oran seviye 2. Çılgın oran seviye 2'de haftalık 25.000 TL katlama üyeliği de ona ek arkadaşlar. Ücretsiz olarak onu ekledim katlama üyeliğinde. Pazartesi itibariyle o da değişiyor. Ona göre sistemlerden yararlanın. Haftalık 25.000 TL zaten çok büyük, onda da rekorlar kırıyoruz. Topluluk bölümüne resimli olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Kanala girdiğinizde sağ tarafa doğru topluluk bölümü resimli paylaşımlar var. Oradan bakabilirsiniz. Büyük zaten kazançlar sağlıyoruz orada da.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki her seferinde söylüyorum. Önemli olan yüksek kazanç ve her gün kazanmasına gerek yok. Belirli sabrettiğiniz sürece belirli gün sizin üyeliğinizin sonunda önemli olan ki kazancınızdır. Şimdi şöyle de bir şey var. Mesela geçen aynı konu gündeme geldi. İşte hocam ben işte çılgın orana geldim. İşte hafta sonu işte aynı şekilde ilk hafta kazanç sağlayamadım. Şimdi arkadaşlar bunu ben kazancın sonu dediğim aylık olarak üyelikte başarısız olma ihtimali çılgın oranda yok. Çünkü en fazla 19 gün başarısız olmuş son 13 yılda. O yüzden şu anda 19 günden başarısız günü olmadığı için bir ayda ortalama zaten biliyorsunuz ki son kazançlarda 5 milyon üzeri kazanç sağlandı. Yani çılgın oranda biliyorsunuz ki kazanç sağladığı zaman büyük kazanç sağlıyor. Sabrettiğiniz sürece ve sistemi devam ettirdiğiniz sürece kaybetme olasılığı yok. Yani siz ne kadar da bir şeyle uğraşsanız bu rakamlara ulaşamazsınız. Ama şunu da bazıları anlamıyor. İşte ben diyor adam işte 5 tane kupon yaparım 1000 liradan oynarım. 5 tane kupon yaparım 20 bin liradan oynarım. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey yaptığınız sürece her zaman kaybedersiniz. Çünkü bir şeyi yapmak için önce sizin kazanmanız gerekiyor. Siz kazanıyorsunuz, tekrar oynuyorsunuz. Kazanıyorsunuz, tekrar oynuyorsunuz. Ne oluyor? Kazandığınız da gidiyor. Yine sıfır, yine sıfır. Yani 1 milyonu hiçbir şekilde 2 milyon yapamazsınız. 100 milyonu da 2 olarak 200 milyon yapamazsınız. Yani göründüğü gibi değil ve hiçbir şekilde de bu söz konusu değil. Ama kazanç sistemlerinde günlük oynadığınız tahminleri onun dışında hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. Kapattınız, bitti. Oynadınız. Kazandı, kaybetti. Oynamıyorsunuz bir daha. Ertesi gün yine devam ediyorsunuz. Sabrediyorsunuz arkadaşlar. Sabrettiğiniz sürece de her zaman kazanıyorsunuz ki zaten tahminleri görüyorsunuz. Ne kadar büyük kazançlar sağlıyoruz. Bu da önemlidir. Kazanç sistemleri bu şekildedir arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Üyeliklerden sizlere bahsettim. Lütfen arkadaşlar o an üye olacaksanız yazın. O an üye olacaksınız. Aynı şekilde üye olmak istiyorum. Aynı şekilde ödemenizi yapıyorsunuz hangi üyeliği istiyorsanız. Ondan sonra bilgilendirme yapılıyor. Tahmininiz gönderiyor o günkü tahmininiz. Ondan sonraki tahminler de gece otomatik gönderiliyor. Sistemler zaten belli. Görüyorsunuz. Her şeyi aynı şekilde. 850 kazanç sistemi zaten videomuz var. Bir şey sormanıza, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Üye olduktan sonra tahminleri oynuyorsunuz. Bu kadar. Eğer incelemek istiyorsanız da zaten çok büyük kazançlar sağlıyoruz. Takip edin.
Bir önceki videoları da aynı şekilde önceki videoları da inceleyin. Bir öncekinden gerçekliğini kontrol edin. Ve bu şekilde anlayabilirsiniz. Topluluk bölümünde de biliyorsunuz ki büyük kazançlar sağlıyoruz. Oraya da bakabilirsiniz. Orada da biliyorsunuz ki 9'da 8 tahmin yaptık. Hani bazı arkadaşlar diyor ya hocam bir tane tahmin paylaş, iki tane tahmin paylaş, 10.000 basalım. Arkadaşlar her seferinde söylüyorum. Biz bir tane tahmin, iki tane tahminin peşinde değiliz. Yani 5000 kazanılacak, 10.000 kazanacak. Zaten onları görüyorsunuz, kazanıyoruz. Onlarda zaten bir şey yok. Ben diyorum ki size önemli olan büyük, yüksek kazanç. Ben ona ulaştırmak istiyorum ve bu seneki hedefte onun 10 katı. Mesela olasılık kombinasyonda en fazla ne kadar kazandık? Biliyorsunuz ki en fazla 400-400 gittik kazandık. Yani en fazla rekor olunca 400 bin oluyordu. Şimdi yeni sistemde olasılıkta rekor olduğu zaman arkadaşlar 1 milyon üzeri kazanç sağlayacak. %100. Zaten kazanç sistemlerinde sistemi de sizlere anlatıyorum, söylüyorum. Zaten de görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Değerli arkadaşlar lütfen abone olup beğeni atmayı, topluluk bölümünü beğeni atmayı unutmayın. Açıklama kısmında aynı şekilde arkadaşlar okumayı ihmal etmeyin. Her zaman söylediğim gibi de arkadaşlar dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar.